Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Scania tandem modifiyesi ile karşınızdayım. Yani bizim deyişimizde kamyon tır, 40 ayak, 2 veya 3 dingili tır yapacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda hangi modları kullanacağımızı göstereceğim. Çünkü yapacağımız mod biraz çetrefilli ve DLC isteyen mod. Kullandığım modların hepsini yorumlar kısmına bırakacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Başlayalım. İlk önce çekici galerilerinden mod bayisine erişiyoruz arkadaşlar. Buradan Scania. Sonra zaten yüklemiş olduğum modların hepsi burada. Sonrasında yapacağımız mod Scania S Highline. Highline nasıl okunuyorsa artık. Kusura bakmayın, İngilizcem bu kadar. <laughs> Buradan özelleştir diyoruz arkadaşlar. Sonra kupa bu şekilde, normal Highline. Sonra dingiller gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani çift dingil, iki dingil nasıl oluyorsa artık. Dingiller bu şekilde. Kırk ayak modu. Şasi diyorlar. Şasiler bu şekilde arkadaşlar. Uzun şasi. Biz bu şekilde uzun şasiyle devam edelim. Yani bol seçenekleri var bu modun. Bu modun sıralamasını mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir sırayı kaçırdığınız zaman mod olmuyor arkadaşlar. Mod görünmüyor. İç kısmını gerek yok. Bu iç kısmında bir şey yapmamışlar çünkü. Aracın boyası arkadaşlar. Boya seçenekleri bol. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben şimdilik beyaz yapacağım. Evet, modifiye geçelim. Fazla mod olduğundan biraz oyun kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öncelikle jantlarımızı yapalım. Jant seçenekleri bol arkadaşlar. Tabi bunlar ayrı ayrı modlardan oluşuyor. Bunların hepsi ayrı ayrı modlardan oluşuyor arkadaşlar. Bu modların hepsini paylaşacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bunu polisaj yapalım. Şu şeyleri çıkartalım ya, kapakları ben sevmiyorum. Neden yok. Şunu da boyayalım siyah. Tamam. Siyah. Siyah boyayalım. Ön jantımızı da siyah boyayalım.
Şuradaki şeylere, lambalara şey yapmayın arkadaşlar, takılmayın. Bunlar daha sonrasında çıkıyor. Şurada mesela rastgele yapılmış. Şimdi ne yapalım? Tamponu uzatalım. Yani şu sis lambalarını da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İster yakıp ister söndürebiliyorsunuz. Şuradan bir başlayalım. Gördüğünüz gibi seçenekler bol arkadaşlar. Slot seçenekleri istemediğiniz kadar. Boyalı ekleyelim. Şunu aynı şekilde boyalı yapalım arkadaşlar. Tap takım olsun. Biliyorsunuz biz. Yani görüyorsunuz slot seçenekleri bol arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lightbox'umuzu, yazımızı koyalım buraya arkadaşlar. Bu kalsın. Güzel. Şuradaki şeyi değiştireceğiz. Tamponu değiştireceğiz. Hemen hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Şuradan biz boyalı takalım. Mirage. Seçenekler gördüğünüz gibi bol arkadaşlar. Kullandığım modların hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Biz buraya parmak led takalım ya, parmak. Bizim turuncular var. Turunculara takalım. Biliyorsunuz turuncudan vazgeçemiyoruz. Jet işi. Aynı şekilde burada da var. Bunlara da takabilirsiniz. Seçenekler bol arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani istediğinizi takabilirsiniz. İsteyen kırmızı takar, isteyen beyaz takar. O sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Her akşam konvoylarımız oluyor arkadaşlar. Discord kanalımıza katılmayı unutmayın.
Bunlar da tamam. Şöyle bir hella iyi gider. Şu hellalardan. Dur, hella yazmayalım ya. Dur, şuradan çıkıyor. Varsa şunlardan double burners'mış. Turuncu gider. Bir bakalım nasıl yapmışız. Gideri var, tamam. Bunları da isterseniz çakarlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar IJS Mods'un çakarlı oluyor. Daha sonrasında ne vardı? Şundaki şeylere de bir şey yapalım. Hella döşeyelim ya. Bunları da hella döşeyelim. Şu double burners güzel olur. Aynen. Daha sonrasında isterseniz bu kornaları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Korna seçenekleri de var. Havalı korna. Yani tren kornası. Gemi kornası bunlar. Ama bu barın içine girdiği için ben bunu takmayacağım. Var mı başka? Yok. Bunlar barın içine girdiği için arkadaşlar takmıyorum ben onları. Buraya takalım. Gördüğünüz gibi slot seçenekleri çok arkadaşlar. Bu güzel duruyor. Bunu takalım. Bu Glover'ın kornası. Sonrasında buraya uyarı ışığı koysak mı acaba, uyarı ışığı? Ondan da koyalım ya. Şöyle uyarı ışıkları var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunlar tabelaymış. Şöyle uyarı ışıkları var arkadaşlar. Bakalım nasıl yanıyor. Buna da farklı bir şey koyalım diyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi uyarı ışıkları böyle. Daha sonrasında ne koyabiliriz? Şu farları değiştirebiliriz arkadaşlar. Kayar sinyalli arkadaşlar bunlar. Suguental yazanlar kayar sinyalli olanlar. Sonra bunların seçenekleri var arkadaşlar. Şu alt kısımlarına Amerikan Park gibi yapabiliyoruz. Yani renkli yapabiliyoruz şu gibi gördüğünüz gibi. Yeşil, pembe. Ondan sonra Mavi pembe. Sadece blue yapabiliyoruz. Sadece pembe yapabiliyoruz. Red yapabiliyoruz arkadaşlar. Biz aynı şekilde amber yapabiliyoruz. Biz en iyisi American Park'la devam. Daha sonrasında bunların üstüne kaş ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Farın üstüne kaş ekleyebiliyoruz. Seçeneğimiz de var böyle. Daha sonrasında gelelim. Gördüğünüz gibi burada görmüş olduğunuz şeyler gitmiş arkadaşlar. Dodikler gitmiş. Sonrasında bazı seçenekler gözükmüyor arkadaşlar. Dikkat edin bak bunlara. Çünkü slot seçeneği çok. Bu şekilde döndürerek görebilirsiniz. Bazen bak mesela görünen slotlar görünmüyor mesela. Bak gördüğünüz gibi görünmüyor. Bak. Mesela bu çamur kısımlarına paspas atacağız. Ama gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ama bunu bu şekilde çevirirseniz bak burada bunlar da gözüküyor gördüğünüz gibi bak. Seçenekler görünüyor gördüğünüz gibi. Böyle paspas atıyoruz buraya. Çamurluk mu oluyor, ne oluyor? Paspas. Çamurluk oluyor ya herhalde. Bunlar bu şekilde. Buraya dolap koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde forklift falan seçenekleri var. Stopları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kendiniz modifiye edebilirsiniz. Ben şu an hazır seçenekleri kullanıyorum video uzamasın diye. Sonra şuraya da bir Scania yazısı, paspası. Gördüğünüz slot seçenekleri çok arkadaşlar. Ben videoyu kısa tutmak adına hızlı hızlı yaptığım şeyler. Normalde bu şeyi de kaldırabiliyorsunuz yukarıya aşağıya. Şöyle bir şey de oluyor yani. Yüksekliğini falan ayarlayabiliyorsunuz buradan. Yüksek olur, kısa olur. Gördüğünüz gibi böyle. Bu seçenekler de var arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bu içine koyduğumuz şeyler gözükmüyor. Siz ona göre ayar verirsiniz zaten buna. Yüksekliği, kısası var bunun. Şu arayı doldurabiliyorsunuz mesela. Bundan sonra jant lastik var. Daha yapmadığımız ne var? İsterseniz ön tarafa bar koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle renkli barlar var. Göstermiş olayım onları da. Şu şekilde demirler var arkadaşlar. Demir koruma. Şu şekilde korumalar da var renkli. Ama ben şimdi koymayacağım.
Videoyu kısa kesmek adına. Gördüğünüz slot seçeneği çok arkadaşlar. İstediğiniz yapabilirsiniz. Bu ızgaraya boyayabilirsiniz isterseniz. Izgara renkli olabilir veyahut da buraya Scania yazısı koyabilirsiniz. Şöyle bir Scania koyalım şuraya. Gördüğünüz gibi seçenek bol. Scania yazısı. Sürelim bakayım diyeceğim. Şu şeyleri yapalım mesela. Şu ara kısımlarda gözükmüyor mesela. Şu aralarda yapmamız lazım. O arası nereden gözüküyordu? Şuradan mıydı? Yok. Görüyorum yanlara, yan eteklere şey. Şu kısımlara uyarı ışıkları şunlar koyuluyor. Şuraya daha bir tane daha mod vardı ama onu bulamadım. Ha bunlar bu seçenekler arkadaşlar. Şu ara kısmını dolduruyorsunuz. Şöyle seçenekler var. Yani iki dingilin arasını dolduruyorsunuz. Şöyle slot seçenekli. Buraya istediğiniz şeyi koyabilirsiniz arkadaşlar. Lollipop yok mesela. Neon o da gözükmüyor. Gördüğünüz gibi şu olur ya. Sarı sarı olsun. Bir şey olmaz. Gördüğünüz şöyle lollipop koyabiliyorsunuz. İç kısmında fazla modifiye yok diye biliyorum ben. Televizyon koyalım buraya. Işıklandırma yapalım. Bu modların hepsini paylaşacağım arkadaşlar. Biz şimdi nickname tarzında bir şey koyalım. Işık koymak için. Bir de buna red ışık. Güzel olur. Seçenekler gördüğünüz gibi bol arkadaşlar. Bunu satın alalım biz hemen. Bir sürelim bakalım. Aracımız nasıl olmuş?
A few moments later.
Gördüğünüz gibi kayar sinyalli arkadaşlar. Gece görüntüsüne bakalım. Gördüğünüz çakarlı olmuş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız bu şekilde oldu. Dingili kaldırıp bu şekilde kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Arka dingili bu şekilde kaldırıp indirebiliyoruz arkadaşlar. Seçeneklerimiz mevcut. Videoyu kapatmadan önce bu modun nasıl yapabileceğiniz, nasıl mod sıralamasına sokabileceğinizle alakalı detaya geçiyorum arkadaşlar. Aracımız gördüğünüz gibi bu şekildeydi. Slot seçenekleri çok. Ben video uzamasın diye kısa kesiyorum. Siz istediğiniz ışıklandırmayı tabelayı koyabilirsiniz. Ayrıca üstte yazmış olan Vallahi Dark yazısını ile ilgili video çekmiştim. Kanalımda bulabilirsiniz mevcut. Nasıl yapabileceğinize dair. Şimdi modun sıralamasına geçelim arkadaşlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, kullandığım bütün modlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani bir 25-30 GB'lık mod var şu anda. Yani şu ana kadar çakışan mod görmedim ben. Yani çakıştığı zaman bunların gördüğünüz gibi bunu tıklayıp önceliğini arttır veyahut da önceliğini azalt diyerek yerlerini değiştirip yani şeyini engelleyebilirsiniz. Ben size o diğer yapmış olduğum Scania'nın şeyini sıralamasını göstereceğim arkadaşlar. Bu sıralamaya lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bizim kullanacağımız mod buydu. Kullanmış olduğumuz mod şu anki buydu. Sıralaması bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz üstüne başka farklı mod koyabilirsiniz. Altına isterseniz farklı mod koyabilirsiniz. Ama sıralama bu şekilde arkadaşlar. 11 Scania modu 11 moddan oluşuyor arkadaşlar. Bu sıralama yapmazsanız bu mod çalışmaz. Bilginiz olsun. Sıralamayı gösteriyorum. Bu şekilde başlıyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. ve 11. mod arkadaşlar. Bu 11 sıranın üstüne veyahut da altına istediğiniz modu koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama bu modun içerisine bir şey koymayın arkadaşlar. Koyduğunuz zaman ya oyundan atar ya modu göremezsiniz arkadaşlar. Mod sıralaması bu şekilde arkadaşlar.
Yani mod tek moddan oluşmuyor arkadaşlar. DLC istiyor ve 11 tane mod istiyor arkadaşlar. Modlar bu şekilde arkadaşlar. Modları videonun altında yorumlar kısmına bırakacağım zaten. Eğer yapamadığınız bir problem varsa lütfen yorumlarda belirtin. Her akşam canlı yayınlarımız oluyor TikTok'ta. Discord kanalıma gelerek konvoylara katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.